Obezite almış yine başını gidiyor aslında. Bu yüzden çabayı görmezden geldiğimiz sürece sağlıkla ilgili bence hiçbir beklentinizin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Herkes böyle bir ihtiyacı olsun olmasın, bir rahatsızlığı olsun olmasın, birazcık kilo fazlalığı var, Ozempic mi kullansam acaba diye düşünmeye başladı ne yazık ki aslında. Çalışmalar berberinin insülin direnci ilacı olan metforminle aslında kıyaslanabilecek düzeyde kan şekeri dengesini sağladığı bulunmuş. Yani şimdi baktığınızda doğal bir içerikten bahsediyoruz berberinden. Şimdi doğal olduğu için mi bu kadar rağbet görmüyor, Ozempic kadar konuşulmuyor bilmiyorum aslında. Kalıcı sağlık ve sizi uzun vadede mutlu edecek şey tam olarak bu. Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben beslenme uzmanı Melek Özdemir. <laughs> Yine bir hem dış çekimde hem de böyle bol enerjiyle bir cumartesi daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz aslında şu aralar çok sık duyuyoruz. Yani her diyetisyen böyle bir fazlaca soru almıştır diye düşünüyorum. Çünkü ben çok aldım ve böyle bir toplu cevap videosu hazırlamak istedim. Bu zayıflama iğneleri aslında günümüzdeki şu anki adıyla aslında Ozempic'i konuşacağız bugün. İşte gerçekten yararlı mı, kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı, kimler kullanmalı ve gerçekten söylenildiği kadar da etkili bir iğne mi? Bunları böyle detaylıca bir anlatayım istedim sizlere. Şöyle bir kısaca aslında yavaş yavaş bir giriş yapalım istiyorum. Bu arada duyduk mu Ozempic'i? Duymuşsunuzdur diye düşünüyorum, değil mi? Ben duymayan kalmamıştır zaten böyle. Nedir peki? Şöyle bir kısaca bahsedeyim aslında. Aktif maddesi semaglutid olan bir iğne. Baktığımızda ince bağırsağımızda doğal olarak üretilen GLP-1 hormonunu taklit ediyor. GLP-1'in açılımı da aslında glukagon benzeri peptit 1. Kısacası GLP-1 diyeceğiz aslında. Doğal olarak ince bağırsağımızda üretilen bu hormonu taklit eden bir iğne günün sonunda ve baktığımızda da aslında 2017'de piyasaya çıkmış. Aslında böyle çok yeni duyduğumuz bir şey değil. 2017'de onayını alıp aslında piyasaya sürülmüş ama farklı isimlerde aslında. Biz şu anda Ozempic olarak biliyoruz ama işte geçmişte 2017'den itibaren işte Saxenda vardı, işte Wegovy vardı, ondan sonra Rybelsus vardı gibi gibi aslında. Hatta araştırırken yeni bir şey de öğrenmiş oldum ben de. Yaklaşık 1-2 yıl içerisinde de yeni versiyonu CagriSema adında yeni bir versiyonu çıkacakmış. Buna şaşırdım. Şöyle şaşırdım. Bu yeni versiyonunda aslında çok daha fazla kilo kaybı sağladığı konuşuluyor. Neymiş işte? Çok daha etkiliymiş. İşte dozları daha fazlaymış. İşte yapılan test çalışmaları bize daha etkili olduğunu gösteriyormuş. Yani büyük ihtimal şu an Ozempic konuşuyoruz ama belki bir yıl sonra, belki 2 yıl sonra bambaşka bir isim konuşuyor olacağız. Geçmişte de farklıydı. Büyük ihtimal işte birkaç yıla da farklı şeyler konuşacağız.
Peki neden bu kadar popüler oldu aslında? Bence bu cevabı herkes biliyordur diye düşünüyorum. Yani mucizevi olduğundan değil. Onu bir baştan söyleyeyim de işte obeziteyi alacak götürecek diye bir şey yok ne yazık ki. Tabii ki de sosyal medya ve ünlülerin etkisi. Bu iki etmen birleşince aslında patladı gitti diyebiliriz. Herkes böyle bir ihtiyacı olsun olmasın, bir rahatsızlığı olsun olmasın, birazcık kilo fazlalığı var, Ozempic mi kullansam acaba diye düşünmeye başladı ne yazık ki aslında. Peki bu sosyal medyadaki algı doğru mu? Aslında herkesin merak ettiği soru bu diye düşünüyorum. Bunu cevaplamadan önce ama mekanizmasından bahsetmek istiyorum aslında. Tam olarak kafamızda oluşsun istiyorum çünkü ne oldu. Zaten en başta bahsetmiştim GLP-1 hormonunu taklit ediyor diye. Bu hormonu taklit ettikten sonra aslında ne oluyor vücudumuzda? Pankreastaki insülin seviyeleri artıyor ve baktığımızda da glukagon salınımı da azalıyor. Bununla birlikte aslında ne sağlanıyor? Bütün videolarımda tek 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 her videomda değindiğim bir konu. Kan şekeri dengesi sağlanıyor. Yani videoların hepsinde doğal yollarla nasıl dengeleyebileceğimizi anlatıyorum. Ama Ozempic bunu bir iğneyle işte mekanizması bu şekilde direkt kan şekeri dengesini sağlıyor. Ve bu şekilde de ne oluyor? Kişi kilo veriyor aynı zamanda gibi gibi etkileri var. Diğer yandan mide boşalmasını yavaşlatıyor ve kişi de işte yediği yiyecekler daha fazla midesinde kaldığı için de aslında daha uzun süre tok kalıyor. Ve ne oluyor aslında? Çok sık acıkmanın da önüne geçilmiş oluyor. Diğer yandan da GLP-1 hormonu beynimizde iştah merkezinde de rol alıyor. Bu hormonu dışarıdan aldığımız zaman da ne oluyor? Beyne ne sinyali gidiyor aslında? Sen toksun. Kişi çok fazla acıkmıyor ve aynı zamanda yemek yemeye başladığında da doygunluk hissini daha hızlı hissetmeye başlıyor. Yani hem çok sık yemenin önüne geçiyor hem de yediği öğünlerin de çok fazla olmasının önüne geçiyor aslında baktığımızda. Ve çalışmaları inceliyoruz, bakıyoruz işte yeni yeni aslında 2017'de çıkmasına rağmen yapılan araştırmalara baktığımızda evet artı noktaları var. Kan şekeri dengesini sağlıyor, kilo kaybını sağlıyor ve bu ikisinin birleşimiyle birlikte kardiyovasküler hastalıkların riskini azaltıyor diyebiliriz. Çalışmalar bize bunları gösteriyor. Peki yan etkileri yok mu? Tabii ki var. Bunları da konuşalım. Bunlar konuşulmayan tarafları çünkü ne yazık ki. Baktığımızda evet böyle artı noktaları var ama diğer yandan yan etkileri de oldukça fazla. Özellikle gastrointestinal rahatsızlıklar en sık gördüğümüz. İşte kişinin mide bulantısı olsun, işte kusma, kabızlık, ishal, işte karın ağrısı, kişiden kişiye bu semptomlar değişiyor ve bunlar en sık gördüklerimiz. Hayat konforunu da oldukça düşürüyor. Diğer yandan çok sık görmediğimiz ama çok ciddi problem riskleri var. Nedir bunlar? Pankreatit, işte safra oluşum riski, diğer yandan tiroid kanseri. Yani bu hayvan çalışmaları üzerinde görülmüş bu risk tiroid kanseri için. Ama baktığımızda aslında kimler kullanmamalı tarafında da değineceğim zaten. Tiroid kanseri olan ya da tiroid problemi olan kişilerde zaten kullanılmaması gereken bir ilaç. Bu da bize aslında ne kadar riskli olduğunu da bir yandan gösteriyor. Yani sağlığımız için aslında bu riskleri çok fazla almamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evet nadir görülse de günün sonunda böyle bir risk var mı? Tabii ki var.
O yüzden çok tercih etmenizi açıkçası, yani bu riskleri en azından göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum diyeyim. Peki kimler kullanmalı, kimler kullanmamalı? Bu iğne aslında tip 2 diyabetli hastalar için çıkmış. Aynı zamanda obezli bireyler ve aynı zamanda da işte tip 2 diyabeti olup hem de kardiyovasküler hastalığa yakalanma riski yüksek bireyler için aslında çıkmış bir iğne. Kimler kullanmamalıya baktığımızda tiroid öyküsü olan, pankreatit öyküsü olan, işte gebeler, emziren anneler, tip 1 diyabetliler ve bunu estetik amaçlı isteyen kişilerin kullanmaması gerekiyor. Neden? Doktor kontrolü olmadan işte birazcık kilo vermek istiyorum sadece diye kişi tercih edebiliyor. Ama bu o kadar sağlıksız ki, yani burada çünkü anlattığım gibi daha demin aslında yan etkilerinde hayat konforumuzu düşüren yani semptomlar var. Gün içerisinde sürekli bir mide bulantınız olduğunu düşünün ya da işte kusma isteğiniz ya da kabızsınız, ishalsiniz. Bütün konforunuzu yerle bir ediyor. Diğer yandan da uzun vadeli etkilerine baktığımız zaman da yani bu kadar aslında sağlığımızı şöyle bir ortaya atacağımız bir riskler olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Ve günün sonunda baktığımızda öneriyor muyum, önermiyor muyum, sağlıklı buluyor muyum, bulmuyor muyum aslında toparlayıp bilgileri buna cevap vermek istiyorum. Şöyle artıları var dediğim gibi kan şekeri dengesi için, işte kilo verme için evet etkileri var mı? Var. Ama konuşulmayan bir tarafı daha var. Ne yazık ki bunu da kimse konuşmuyor. O iğneyi kullanmayı bıraktığınız zaman o kiloların çoğunu geri alıyorsunuz. Bunu kimse konuşmuyor mesela. O kiloları verdiniz, çok mutlusunuz. Sonra yaşam şeklinizi değiştirmediğiniz için o kiloları verirken sonrasında iğneyi bıraktıktan sonra iştahınız da artıyor. Sağlıksız beslendiğiniz için eski beslenme düzeninize dönüyorsunuz ve fazlasıyla belki de geri alıyorsunuz aslında. Bunu çok konuşmuyoruz. İşte mucizeviymiş gibi böyle lanse ediyor insanlar ama aslında yaşam tarzı değişikliği olmadan da çok etkili bir iğne değil. Diğer yandan da aslında uzun vadede etkilerini bilmiyoruz. Dediğim gibi 2017'de onay alıp piyasaya sürülmüş bir iğneden bahsediyorum. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra etkileri ne olacak? Çalışmalar bence çok yetersiz. Geçmişte farklı isimleri konuşuyorduk. Şu an Ozempic'i konuşuyoruz. İleride farklı isimleri konuşacağız ve bunların uzun vadede çalışmalarını çok yetersiz buluyorum. Belki de şu anda hayvan çalışmaları üzerinde tiroid kanseri görüyoruz. Belki 20 yıl sonra da insan çalışmaları üzerinde göreceğiz. Yani bunlar çok riskli. Gerçekten artık ne yaparsam yapayım artık kilo veremiyorum deyip böyle bir gerçekten son noktada değilseniz böyle şeyler tercih etmeye hiç gerek yok. Çünkü her zaman bütün videolarımda size neyi anlatıyorum? Bütüncül sağlıkla vücudumuzu doğru besleyerek hem beslenme hem egzersiz hem uyku hem stres düzeylerimizin stres düzeylerimizi yönetebilmemiz kalıcı sağlıktır diye. Burada belki de modern sağlık bizi nasıl hasta ediyor videomda değinmiştim. Günümüzün en büyük sorunlarından biri çabasızlık diye.
Ne yazık ki günümüzde bunun suistimal edildiğini düşünüyorum. Çünkü neden? İnsanlar oturduğu yerden bu şekilde tam olarak işte ben kilo vereyim, çok güzel bir vücudum olsun, çok da sağlıklı olayım ama hiç çaba sarf etmeyeyim. Ya bu kullanılıyor, bu istek kullanılıyor ama günün sonunda hep eksileri konuşuyoruz. Hep işte sağlık problemlerini konuşuyoruz. Obezite almış yine başını gidiyor aslında. Bu yüzden çabayı görmezden geldiğimiz sürece sağlıkla ilgili bence hiçbir beklentinizin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi Ozempic kullandınız, evet belki kilo verdiniz ama dediğim gibi işte yaşam şeklinizi değiştirmediğiniz sürece hiçbir anlamı yok günün sonunda. Diğer yandan da iştah kaybını görüyoruz. Yani kişi iştahını kaybediyor ve baktığında bazal metabolizma hızı dediğimiz şey aslında bizim gün içerisinde vücut fonksiyonlarımızı tam olarak verimli şekilde çalışması için gerekli olan kalori ihtiyacımız bazal metabolizma hızı. Bunun altında enerji tükettikleri zaman ne oluyor? Fonksiyonlarımız tam olarak çalışamıyor. Ya da üzerinde tüketiyor diyelim. Kalorisini alıyor, bazal metabolizma hızının üzerinde alıyor. Ama nereden alıyor? Gidiyor yine trans yağlar tüketiyor. Omega 6 yağ asitlerinden zengin besleniyor. Sürekli şekerli şeyler yiyor. İşte kilo veriyorum ama vücudunu doğru beslemiyorsun ki. Yine baktığımızda aslında bu bir kalıcı sağlık değil. Tamamen aslında orada ya iştah kaybından, kalori yetersizliğinden kilo veriyorsun. Ki yine bir risk. Neden? Kas kaybediyorsun bir de.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Konuyla ilgili duyduklarıma göre aslında bu aç kalarak kilo kaybetmekle aynı şey. Yağından vermiyorsun, proteininden veriyorsun, kasından veriyorsun, doğru vermiyorsun kiloyu diye duyumlar aldım. Bu aynı mantıkta mı yani? Böyle mi? Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Vücudu yeterli beslemediğin zaman, proteinini tam olarak almadığın zaman zaten vücut tamamen katabolizmaya geçer, kaslarını yakmaya başlar. Bu noktada da isteyeceğimiz bir şey değil. Her zaman videolarında ne diyorum? Kas oranımız ne kadar yüksek olursa o kadar sağlıklıyız. Biz vücudumuzdaki yağ oranını düşük tutmaya çalışıyoruz. Kas oranımız hep yüksek olsun. Kaliteli proteinler hayatımıza yeterli olsun istiyoruz. Bu yüzden burada yetersiz beslenildiğinde, İrem'in de dediği gibi ne oluyor? Vücut burada kaslarını yakmaya başlıyor. Proteinini yeterli tüketemiyor. Enerji işte açığı da çok fazla olduğu için kilo veriyor günün sonunda. Bu sağlıklı mı? Videolarımın hepsinden bahsettim. Sizce sağlıklı mı diye ben size soruyorum. Yorumlara yazın bence. <laughs> Yani videolarımı izliyorsanız zaten aslında bu videoya girerken bile cevaplarımın ne olduğunu az çok tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Yani sürdürülebilir bulmuyorum kısacası aslında. Benim hem çalışma şeklim hem de gerçekten kişileri yönlendirmeye ve teşvik etmeye çalıştığım alan gerçekten kalıcı sağlık. Yaşam şeklimizi değiştirelim. Evet, modern hayatta bunlar kolay olmuyor. Bundan da bahsetmiştim ama ne kadarını yapabiliyorsak o kadar kârdır. Hiçbir şey yapmamaktansa bir şey bile doğru yapıyor olmak çok önemli. Ve diğer yandan bence bu videoyu izliyorsanız ya da Ozempic kullanmayı düşünüyorsanız benim gidip şöyle bir kan şekeri dengesi videomu izlemenizi istiyorum. Orada doğal yollarla kan şekeri dengemizi nasıl sağlayacağımızı çok detaylı bir şekilde anlattım çünkü. Hatta orada hatırlıyor musunuz? Belki izleyenler hatırlıyordur.
Ya da izlediğinizde denk geleceksiniz. Berberinden bahsetmiştim mesela. Çalışmalar berberinin insülin direnci ilacı olan metforminle aslında kıyaslanabilecek düzeyde kan şekeri dengesini sağladığı bulunmuş. Yani şimdi baktığınızda doğal bir içerikten bahsediyoruz berberinden ve bir ilaçtan bahsediyoruz. Neredeyse aynı seviyelere gelecek kadar denge sağlıyor. Şimdi doğal olduğu için mi bu kadar rağbet görmüyor, Ozempic kadar konuşulmuyor bilmiyorum aslında. Ama berberin de gerçekten bu konuda kan şekeri dengesi konusunda çok güzel bitkisel takviyelerimizden biri. Galiba doğal ve patente alınamadığı için mi bilmiyorum. Bu konulara çok girmek de istemiyorum aslında ama bir soru işareti olarak bıraktım, attım ortaya, gittim. <laughs> Yani böyle şeylerin daha çok değer görmesini gerçekten istiyorum. Doğal şeylerin peşinden gidelim, gerçek olan şeylerin peşinden gidelim istiyorum. Ama şunun da altını vurgulayayım. Eğer doktorunuz gerçekten sizi uygun görüyorsa, bu iğnenin amacı tip 2 diyabetliler, obezli bireyler, artık kilo fazlalığı çok fazla olan kişilerde ve aynı zamanda işte kardiyovasküler riski çok fazla olan tip 2 diyabetli bireylerde. Doktorunuz gerçekten ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsa size uygun dozlarla yönlendirmesini yapacaktır. Ama burada işte önemli olan sizin bilinçli olmanız. Siz bu anlattıklarımı bilin. Siz de aklınızda uygun mu değil mi birazcık aslında kafanızda oturtun. Çünkü vücudunuzla ilgili en iyi bilgiye sahip olan kişi kimse, doktorunuz da değil sizsiniz. Çünkü o bedende siz yaşıyorsunuz. Hem de doktorunuzla birlikte değerlendirip o şekilde ilerlemeniz çok mantıklı olur. Diğer yandan estetik kaygılarınız vardır ve zaten kimlerin kullanmaması gerektiğinden de bahsettim. Bunlara dikkat ederseniz sevinirim. Önceliğimiz yaşam şekli değişiklikleri olsun lütfen. Çünkü kalıcı sağlık ve sizi uzun vadede mutlu edecek şey tam olarak bu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence çok güzel bir video oldu. Güzel bir bilgilendirici video oldu. Artık bana soranlara...
Gündem, müthiş gündem bir konu bu arada.
Efendim? Değil mi? Müthiş gündem. Zaten o kadar soru aldım ki artık biri daha sorarsa bu videoyu atacağım direkt. <laughs> Hiçbir şey söylemeden bu videoyu atacağım. Bence güzel oldu. Bu tarz gündemimizde olan popüler konularda ya da merak ettiğiniz şeyler varsa bana mutlaka yazın. Onlarla ilgili de video çekmek beni çok mutlu eder. Beni dinlediğiniz için bugün de çok teşekkür ederim. Bir cumartesi vaktinizi ayırdığınız için de. Haftaya cumartesi saat 3'te görüşmek üzere. Ha bir de videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarda da böyle sohbet ederiz. Çok da güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. <laughs>